Hepiniz yepyeni bir... Oha video açıldı lan. Bir saniye dur, sakin ol kankam, sakin ol. Hepiniz yepyeni bir videoda selam dostlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars ile karşınızdayım. Arkadaşlar ekrana ve başta görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle için çok güzel TikTok videoları buldum. Gerçekten Larin kardeşimiz, Larin abimiz tabii halletmiş hemen. Biz de dedik ki bari fırsat bu fırsat, Larin abi bizim videoları da alsana be kankam. Teşekkür ederim kanka diyorum adam abi ya. Abi kusura bakmayın, canını yerim seni. Eğer bu tarz videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğer abone olmazsanız da canınız sağ olsun arkadaşlar ya. Sizin heykeliniz yapılsa neyse neyse. Canım. Aramızda kızlar da var. Ayıp olmasın arkadaşlar. Terbiyesizlik olmasın arkadaşlar. 2021. Aga bitiyor lan. <laughs> Aga be. Çok az geri kaldı ha.
Girlfriend. Cousin.
Ha bu arada aranızda hala TikTok'tan beni takip etmeyenler varsa bir takip etsin. 60 kalmamıza son 2.9K kaldı. Eğer siz bu videoyu izlerken de inşallah olmuş olurum. Eğer olmazsam Savaş Berke 0 yani açıklama kısmında görebilirsiniz linklerden. Hemen hızlı bir şekilde TikTok'tan da takip edin arkadaşlar. Telif yok ya, mükemmel ya. Aga ıy. Rezil oldum be kankam. <laughs> Hayırdır kardeş?
Beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Size diyor. Bakın kesin satacak. Satma lan. Oy. Göt etti. Ben laf yapmayacağım. En azından dolar düştü. Aha. Son zaman da 7 dolar düştü ya. 11 10 lira kadar falan düştü. Şu an dolar ne kadar? 12,5 falan. Ama güzel düştü. İnşallah 7'ye kadar 5'e kadar düşer abin. Hayırlısı inşallah. Bu video örnekten sonra 10 lira olma, tekrar 20 lira olmasın da. Sarılamam, geceden duramam.
Very well.
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin. Moruk deyin. Allah var. Ama küfür etmeyin.
Aga bu adam biliyorum ya. Çok küfür ediyorlardı. TikTok böyle ya. Hiç küfür etmez insanlar. <laughs> Bu şarkı tam Squid Game müziği ya. Money, chopping up my money.
Adam ölmüyor. Ben çoktan ölmüştüm.
Меня не видит тепловизор. Я истребитель, небо мой обитель, да, я прибыл. Тройная прибыль, сука, этот рэп твоя погибель. Я не хожу в аутлет, я стрижатлет, она держит мой кларнет.
Uf. Göt oldu adam. Adam bayağı küfür etmiştir var ya. Ben hissettim. Küfürün sesi buraya kadar geldi. Bu da sol gözüm, bu da iki gözüm. Uf. İsim sadece derim, oturur izlerim. Abahtımın katı. Dojlarsa var ya. Ay. Orada küfür vardı az önceki şarkıda, adam kesmiş orayı. Helal olsun. Lalen abimiz bizim. Ay. Of. Aga be. What? Alttaki kazanmadı mı? Harbi sarı göz ne alaka? Çok saçma yani. Brawl Stars'ın çöküşüne biraz daha kabul ettim arkadaşlar, anladık.
Orlov Production.
Keşke şöyle editçim olsa ya. Şöyle falan. Ağır çekimde falan. <laughs> Çok güzel olur. Aha ışınlandı. Kafa yedi. Dur dur dur. Dur benim de kafam yandı şu an. <laughs> Beyin error. Beynimizin yüzüsünü kullanırsak ne olur?
Ölme. Ha iyi helal. Ben ölecek zannettim.
Özür dilerim, hani nasıl bir insan istediğinizi bilmiyorum ama o istediğiniz insan olamadım, hani bunu başaramadım. İyi bakın kendinize. Belki bir gün tekrar karşılaşırız.
Yani kankam onun kafa biraz sıkıntı ama. Oha adam içinden geç yani.
İyi görünüyor muyum? Louis?
İyi demek bu durumda çok yetersiz kalıyor.
Oh, Louis. Sen arkadaşların en iyisisin.
Maalesef.
Ya, takım oyunu. Aa atamadı. Aga ne yapıyorsun? Aga manyaklaştı adam. <laughs> Adam geçemiyor. Oğlum manyak mısın? Bozmuş lan, Allah beni kahretmeye. Oo. Video benim değil biliyorsunuz arkadaşlar. Yapacak bir şeyim yok. He ya bu ne böyle ya? Çok güçlü, çok güçlü. Gereksiz güçlü, çok güçlü. Oy, ne soktu be. Sesim kötü biliyorsunuz. Söylemeyeyim en iyisi. Kulağınız kanamasın. Oy! Ağzına yapıştır direkt. Döngü. Dynamite. Hey.
Frank. Abi çok güçlü ya. Güzelim oyunun hala yatırdılar valla.
Ölmeden bir isteğin var mı? Abi beni öldürme ya.
Ölmemek.
Tamam. Keşke iPhone isteseydin ya.
You clone like, pay homage or case vomit. Ungrateful niggas I don't like.
Evet gençler, mükemmel videonun sonuna geldik. Eğer bu tarz videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Dediğim gibi zaten abone olmazsanız canınız sağ olsun. Ben hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.